Yakından ilgilenen bir anneyi izleyeceğiz. Nerede olsun? Bir çocuk parkında.
Ay komşum.
Ay ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim ama üzülürsün.
Ay yok yok söyle canım benim.
Emin misin?
Ay söyle.
Senin bu çocuğa bir bak komşu. Süklüm püklüm olduğu yerde duruyor. Bak şunlara bak ne canlı kanlı maşallah tosun gibiler. Sen, senin çocuk? Ondan sonra.
Ya aslında doğru diyorsun. Kızım gel şu şapka yanıma.
Ya.
Gel. Kızım biraz dinle beni. Akıllı. Bunca işin arasından seni elinden tutup ta buralara kadar getiriyorum. Neden? Böyle süklüm püklüm olma. Biraz girişken canlı kanlı ol diye ya. Ya bak herkes ne güzel oynuyor. Sen de onlar gibi oynasana. Ya oynasan canın çıkacak değil mi? Hadi güzel güzel oyna.
Ay komşu koşmasın düşer.
Ay kızım dur dur. O kadar hızlı koşma, terleyeceksin. Maazallah seni bir de buradan ta hastaneye götüreceğim.
Götüremezsin komşuna. Ay çocuğun bacağı gitti.
Oğlum önüne baksana. Kör müsün sen? Kızım bir şeyin var mı canım benim?
Zamane gençleri komşu, bir şey anlatamıyorsun.
Ben biraz salıncağa bineyim bari.
Komşu bilmesin bilmesin.
Kızım lütfen. Ben sana daha deminden beri ne diyorum? Salıncak yok. Terli terli zatürre olacaksın ya. Kaba kulak geçireceksin maazallah.
Komşu kaydırakta üstü başı kirleniyor ya.
Kızım. Geçenlerde bir kaydım, pantolon cart diye yırtıldı.
Yırtılır.
Ay ben anlatamıyorum. Kızım biraz daha düzgün oynasa. Şu çantamı ver. Kızım gel gel, ben sana şapkanı giydireyim. Güneş çarpar, tepe sersemi olursun.
Olur komşu olur, yazıktır çocuk iyidir. Ay onlarla oynaması komşu.
Aa kızım gibi çocuklarla oynama. Bırak be, senin anan baban yok mu? Senin gibi. Şu gözündeki boyaya bak. Aman Allah'ım kızım.
Komşu.
Kızım oynama şu çocuklarla. Ya kaba kulaksa ya betası varsa. Yani ma- maazallah. Ay bu çok oynadı, biz yine evimize gidelim en iyisi.
Komşu anaları babalar atıyor parka. Nerede ne yapmışsın? Ay komşu yürü.
Ben bilmiyorum ki bunu hayatın zorluklarına karşı nasıl yetiştireceğimi ya.
Tansiyon. Yetiştiremez.